Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba abi, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Bugün LoL oynayacağım abi. Aram oynayacağım. Yine rastgele bir hero ile oynayacağım. Darius geldi ama Darius'la aramda bilmiyorum nasıl olur. Bir uzakçı belki denk gelir. Ornn geldi. Geri dönelim abi Darius'a. Hatta şöyle kartop alalım abi.
Ananı amına koy.
Kara Hasat rünümüz var. Kara Hasat'la girdik, tamam. Sıkıntı yok. Aslında A D T F de oynayabilirim. Ama iki A D'miz var. Benle birlikte üç. üç A D aslında karşıya bir tank gelirse nanay. Neyse abi. Abi videoya geçmeden önce bir like bir de abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Hızlıca geçiyoruz. Başlayalım abi. Tank kasacağım abi. Ay keşke bunu almasaydım ya. Neyse yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş gidelim. Ben yine ona tıklamayı unuttum. Şu şeye. Ah be, gitseydi aralarına girecektim ha.
Yok ya.
Şimdi tank kasacağım için abi burada Sivir'in ve Corki'nin kasması lazım güzelce. Hep Draven'la Lux'a odaklanacağım abi. Diğerlerini biliyorsunuz değişti. Rework yedi. İlk kilidi almazsın be. İlk kilidi almaz. Tank kasacağım deyip ilk kilidi almazsın be.
Sakin ol.
E gelmedi. E gelsin abi, bekle. Şuradan hızlı kaçayım şuradan. Ölmek istemiyorum hemen. Gold'um yok çünkü. Kartopum geldiği an. Ya Lux bak. Canımı sıkıyorsun ha. Yemin ediyorum canımı sıkıyorsun. Haydi. Şimdi Lux bir E atsa beni öldürecek. O yüzden şöyle aralardan ah! Az daha değiyordu. Gelin abi gel.
E, beklerseniz sizi mi bekleyeceğim kardeşim burada iki saat? Gelin dedik işte. Bu Aatrox bir değişik oynuyor ya. Satıyor maçı. Atla Sivir'e. Oğlum enayi misin? Hii, beni öldürüyordu az daha. Abi ölmeye gerek yok. iki K paradan aşağıya ölmeye gerek yok burada. Hiçbir şey alamayacağım çünkü. O yüzden şöyle safe oynarsak iyi olur. Sonuçta B'ye atamıyoruz. Allah'ım ya. Can alamadım ya. İyi ya, yapacak bir şey yok. bir altı yüz. Şimdilik ordu kalkanıyla ne alabiliriz? Demir, demir soruları iyi geç. Ama bunu da almak istemiyorum. Abi tank kasacağız dedik ama neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle şunu alalım. Botumuzu da alalım. Devam edelim. Şöyle aldık abi kilimizi. Şöyle aldık. Ah be! Onu da alsaydık çok iyi olacaktı ya. Hemen şöyle ölümün dansına gidelim. Ya Lux şey yapacağım bak, söveceğim ha. Nasıl kilitliyor lan?
Kardeşim hiç telaş yapma. Hiç telaş
Ah be, flash boşa gitti. Lan <laughs> oğlum ya. Ya var ya şu Lux'a uyuz oldum ha. Yemin ediyorum uyuz oldum. Hadi hadi. Kartopu gelse var ya. Alacağım aklını da Lux. Ha, güzel öldün. Şöyle bunları temizleyip abi seriden bitirmemiz lazım oyunu. Ya mana kalmadı ya. Hay ananın ya. Ulti vuramadım kafasına. Buradan gidip seriden canı almam lazım.
Yapacak bir şey yok. En azından kill aldık. Var mı yarım canlı olan? Hemen gideyim kafasına vurayım bir tane. Hadi. Öldür. Aa. Lan oğlum. Nereye gidiyorsun? Lan ölmüyor. Ah be. Ya Lux harbi diyorum söveceğim ha. Ya bu ne ya? Adam yüzünden hareket edemiyorum ya. Ne kartopum geliyor. Ne yapıyorsun oğlum? Abicim şöyle şeyler yapmayın ya.
Tabii efendim.
Yoksa bunlar ağlatacak. Çok şey yaptık. Lux köpek gibi vuruyor. Blitz bir sen çek bir ben çekeyim be hadi. Oğlum çeksene düzgünce, yapma şöyle hatalar. Lan ben niye buna vuramadım? Bu beni kayıtlıya kayıtlıya kesecek. Dur abicim ya ne şeyi. Bilerek attım ha. Sırf yani gideyim öleyim şu itemi alayım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kanka beş kanama olunca yalnız seni tekleyeceğim ha. Yaramayacak yani o. Senin şeylerin.
Yani öyle dönüşmen falan. Fasafiso. Gel abi aldık onu. Lan. Heh. Lux'tan intikamımızı da aldık. Kafasına vurduk baltayı. Çık geri. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Lan. Ulti atamıyorum ha. Şş. Ulti atmadan fight'ı kazandık. Hadi gel. Ölmüyorum ben, gel. iki yüz kırk bir zırhım oluyor. Kafana baltayı vuracağım, gel. Güzel abi. Lux. Ortadan kaldırdık Lux'ı. Şöyle direkt şunu da alalım. Ya abi Lux tutuyor oyun, Lux. Beni kilitliyor. Draven da arkadan patır patır vuruyor kafamıza. O yüzden şöyle mi yapsam, şunu satsam. Tamam, can şey oldu. Aa sekiz yüz elli bekleyelim abi, yapacak bir şey yok. Hadi. Hadi başlayalım. Lux sen gel abi. Abi Lux'a uyuz oldum. O yüzden E olsa vuracağım kafasına da E'm yok. Ben ölmem kardeş. Lan ona da vursaydım keşke. Güzel. Güzel abi. Hadi. Aldık ya oyun. Lan nereye gittin ya?
Yapacak bir şey yok. Ben sattım burada birazcık. Işınlanamadım ya. Abi köpek gibi vurdum. Kitlendim anasını satayım oyuna. <laughs> Yemin ediyorum ya. Gel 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 gel. Ah be, ah be. Lan. Oğlum bu nasıl stun yedim? Stun'dan çıkamıyorum. Abi. Ya dört kişiyi tuttum burada. Bir kişiyi orada tutamadınız be. Yazıklar olsun. Ya zaten vuramıyorsun ya. Kanka sen kesemezsin de beni. Ben sana bir beş yük bindireyim şöyle. Al kafana. Orki de arkadan temizlesin abi. Yani şu olay oyunu bitirttirmiyor biliyor musun? Hızlı hızlı geliyorlar ya. Ay Allah'ım ya. Ne slow'dur arkadaş ya. Güzel abi, hadi abi. Ya kanka o bir defa olur biliyor musun? Gel sen bakayım şöyle. Şöyle tahriple kuleyi de patlattık mı tamam. Güzel abi. Ha can mı çekecektin lan? Yo. A P kasıyorsun.
Abi bu ne? Bu nasıl bir vuruştur ya? Anlamadım ki. Felaket vuruyor ya abi. O nasıl bir vuruş ya? Aha. Abi. Yani lose oldu ama birazcık bizim şeyimiz. O yüzden sıkıntı yok. A B C G G verelim. Abi ben eğlendim. Video güzeldi bence. Arkadaşlar sizin de video hoşunuza gittiyse bir like, bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler abi. Bay bay.